O zaman kaçtın da ne oldu? Nereye gitsen gelmedi mi senin Lale İhsan? Değil mi ki yüreğine musallat? Değil mi ki aklını zihnini kemirur her fırsatta? Gönlümün fermanını gömsem de yerin yedi kat dibine. Yine çıkıp dağlamaz mı kalbimi? Ey güzel Allah! Şu adama dert anlattırıp durma bana, az yardım et.
Sevdaluk gönüllü yanmak demektir. Beterdir.